Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamilelere özel yine, yine son evremiz. Artık ne yapıyoruz burada? Evde sancımızı çekiyoruz. Hastaneye gittik. Doktorumuz dedi ki ya evde çekiyorsun sancıyı ya hastanede. Gel yatış yapalım ya da evde rahat bir ortamda biraz daha sancının süresinin kısalmasını bekle diye gönderdiyse sizi mutlaka bu videoyu yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok faydasını göreceksiniz. Doğum sancınız başladı. Özellikle bel bölgesinden bir açılma, ağrı, orada bir batma hissediyorsunuz. Kalçanızda bir baskı hissediyorsunuz. Şimdi bunun için neler yapabiliriz? Bununla ilgili bir video hazırladım. Umarım işinize yarar. Umarım faydasını görürsünüz. Umarım o anda aklınıza gelir ve videoyu açarsınız. Eşinizden de destek alarak yaparsınız bu videoyu. Bunun için bir duvara yakın olmanız lazım. Bir de sandalye gerekiyor. Sandalyede de yapacağız bu hareketi. Yere çömelerek hem de duvara yakın neler yapabiliriz? Bunları anlatacağım size. Ben yine karnıma topu koyuyorum. Evet. Burada şimdi öncelikle duvara ellerimi koyuyorum bu şekilde. Burada kalçamı sağa sola ellerimi itebilirim. Eğer başınız ve sırtınızda çok ağrı varsa bu şekilde de yapabilirsiniz. Dirseklerinizi koyun, duvara bastırın. Başınız daha rahat. İsterseniz kollarınızın arasına alın başınızı. Sırtımızı bu şekilde dümdüz tutmaya çalışalım. Kalçamızı içeri almıyoruz. Kalçayı böyle çekerek değil, kalçayı biraz rahat bırakın. Bel bölgenizdeki ağrıyı hafifletmek için bir sağa bir sola kalçanızı ilerletin. Nefes alıp vermeye devam. Burada derin nefes alıp iki nefes vereceğiz. Yani aldığımız tek nefesi iki nefese bölerek. Sanki bir şeyi arkada itiyor gibi rahat bırakın kendinizi. Uzun nefesler, uzun nefes alıp kısa kısa vermeler. Nefesi üçe bölün, ikiye bölün. üç nefes veriyorum, aldım. Güzel. Şimdi buradan kalçamı geri itiyorum. Sırtımı da rahatlatıyorum böylelikle. Boynumu düşürmüyorum asla. Nefes alıyorum. Belinizden, yani kalçanızı, arkanızda eşiniz olabilir. Kalçadan eşiniz arkadan sizi çekebilir, destekleyebilir bu şekilde. Nefes aldım. Kalçamı içeri çekiyorum. Aldım nefes.
Karşıya bakarak. Al nefes. Kalçayı itiyorum. İçe doğru çekiyorum. Bu hareketlerin emin olun çok e, size destek olacak hareketler. Bedeninizi rahatlatacak, o sancıyı daha hafif, daha az şiddette geçirmenizi sağlayacak. Son kez. Burada şimdi dirsekleri biraz daha kapatın. Başınızı koyun bu şekilde. Bacaklar geride. Sanki yürüyor gibi. Kalçayı yine bükerek bir sağa bir sola. Nefesi hiç unutmayın lütfen. Nefes çok önemli. Kalçayı itiyorum. Ayak tabanımı yere basıyorum. Topuğumu kaldırıyorum. Dizimi büküyorum. Bunu böyle birkaç dakika yapalım. Emin olun yaparken hafiflediğini göreceksiniz sancınızın. Evet, çok şiddetli sancılar. Ama bunları kontrol etmek de az da olsa bizim elimizde. Hepsini olmasa da bir kısmını rahatlatarak, özellikle evde bu son evrede duş almanız, ılık duş çok önemli. Ilık bir duşun altına girip bedeninizi rahatlatın. Doğuma gitmeden. Kalçamı geri itiyorum. Belim rahatlıyor. Karnım aşağı doğru. Belimi çukurlaştırmıyorum burada. Ona dikkat edin. Belinizi çukurlaştırıp iyice böyle kalçayı geri itip belinizi zorlamayın. Kendiniz rahat pozisyonda nasılsanız o şekilde. Son kez. Evet. Şimdi ellerimi bu şekilde destekleyerek kalktım. Kalçamı, bacaklarımı bu şekilde açıyorum ki karnım sıkışmasın. Bacaklarımı, dizlerimi büküyorum. Bacaklarım bu şekilde bükülü, sırtım düz. Duvara itiyorum, nefes alıyorum. Omurgamı yukarı yükseltiyorum. Kamburumu çıkarıyorum yani. Nefes aldım. Al nefes. Al nefes.
Çok güzel. Al, ver. Ne kadar iyi hissederseniz kendinizi o süreyi ona göre belirleyin. İlla on tane yapacağım, yirmi tane yapacağım. Burada hiçbir şekilde sayı yok. Tamamen sizin rahatlamanıza yönelik. Zorlandığınız bırakın ya da ağrınız kesildi, oturmak ihtiyacı duyuyorsunuz. Oturun, yanınızda, yakınınızda mutlaka bir sandalye, koltuk olsun. Son kez yapıyorum. Güzel. Her sancı başladığında da yapabilirsiniz. Ben şimdi meti alacağım. İki katlı. Siz de e, halınız eğer battaniye varsa battaniye olabilir. Ya da iki katlı e, metinizi hemen serebilirsiniz. Eşiniz bu konuda yardımcı olur. Şimdi sandalyemi şöyle çekiyorum. Evet. Dizlerim mette. Evet, dizinizin yumuşak bir yerde olması çok önemli. Sizin rahatınız açısından. Buradan dirseklerimi koydum. Burada kalçamı çeviriyorum. Bu gerçekten bunu topta da yapıyoruz. Çok rahatlatıyor. Belki topunuz yoktur. O anda yanınızda değil. Hemen sandalyeye dirseklerinizi koyun. Kalçanızla bu şekilde dairesel hareketler yapın. Çevirin. Önce sağdan sola başladık. Nefesle rahatlatın. Unutmayın ki nefes tutmak daha da zorlar sizi. Nefesinizi mutlaka kontrol ederek, nefes alıp vererek kendinizi rahatlatmaya çalışın. Şimdi son kez diğer tarafa doğru dönüyorum. Çevir. Soldan sağa doğru kalçanı iyice geriye itip öne doğru çekerek. Bu hareketler rahatlamak için. Dediğim gibi sayısı, süresi yok. Nefes alıp vermeye devam. Al nefes, ver. Bebeğin geliş anına odaklan. Çok az bir zamanın kaldı. Çok kısa süre sonra kucağına alacaksın meleğini. Al nefes, ver. Evet, sancı sırasında çok olumlu şeyler düşünülmüyor ama siz artık benimle çalışa çalışa olumlu düşünceleri eminim zihninize yerleştirdiniz. Son kez.
Burada şimdi biraz rahatlayın. Şöyle kendi, büyük ihtimalle biraz böyle ağrı hafiflemiştir. Şöyle dizlerinizin üzerinde durun. Kollarınız bir rahatlasın. Sonra tekrar sandalyeye yöneleceğiz. Burada yine dirseklerimin üzerindeyim ya da aynı şekilde devam edebilirsiniz. Burada kalçamı geri itiyorum, nefes alıyorum, başımı aşağıya, kürek kemiklerimi birbirine sıkıştırıyorum. Nefes veriyorum. Kalçamı içeri çekiyorum, omurgamı yükseltiyorum. Al nefes, kalçayı it geriye yukarı doğru. Belin rahatlasın, ver. Al nefes, ver. Al, kalça iyice geriye, ver. Al, ver. Al nefes, iyice it kalçayı. Bu hareketler tamamen rahatlamanız için. Bebeğiniz artık hazır. Gelmeye dakikalar var, belki saatler, çok kısa zamanlar. Bu zamanı daha rahat geçirmek için yapıyoruz bu hareketleri. Son kez. Güzel. Biraz daha dizlerimi açıyorum iki yana. Burada eşiniz de yardım edebilir. Arkadan kalçanızı tutup bu şekilde iki yandan. Buradan böyle sizi tutup çekip destekleyebilir. Bu şekilde çeksin ve itsin arkanızda durarak. Buradan şimdi kendimi ileri do- geri doğru itiyorum. Topuklarıma doğru nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Sırtım bu sefer düz. Çekmiyorum. Sandalyeye kadar gidebildiğim noktaya kadar nefes alıyorum. Nefes ver. Al nefes. Ver. Kalçayı hiçbir şekilde içe tilt, yani sıkıp bırakmadan kalça gevşek. Sadece sırtım, belim rahatlasın. Eşiniz dediğim gibi kalçadan tutup size doğru çek, kendine doğru çeksin ve sonra destekleyerek kalçanızı ileri doğru. Çok yardımcı oluyor gerçekten. Belinizi rahatlatması, kalçanızı rahatlatması açısından çift yönlü ağrıyı kesiyor yani bu hareket. Minimum bile olsa sizin için kârdır. Yani o acıyı ne kadar yüksek yaşamak kötüyse, ne bileyim hangi hareketleri yaparsanız faydasını görüyorsanız o hareketleri yapın lütfen.
Üç tekrar daha yapalım. Al nefes. Ver. Son kez. Evet, yavaşça oturuyorum. Yere oturabilirsiniz ya da eşinizin desteğiyle kalkıp oturabilirsiniz. Sancınızı hafiflettiniz tekrardığında işte o süreniz çok önemli. Saat aralıkları gitgide daraldığı zaman zaten on dakikaya düştüğünde ya da işte doktorunuz nasıl söylediyse üç dakika ya da beş dakika hemen hastaneye bebeğinizi kucağınıza almayın. İnşallah sağlıklı bir doğum geçirirsiniz. Artık son evre. Bunun sonrası e, mucizeyi büyütmekle size düşüyor. İnşallah güzel bir e, doğum, hamilelik geçirmişsinizdir ve bunun sonrasında da inşallah güzel bir doğum geçirirsiniz dualarımla sizleri uğurluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.